Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Sıcak görüntülerle başlayacağız. İstanbul Sefaköy'de metrobüs kazası yaşandı. Sabah saatlerinde de bu önemli gelişmeyi sizlerle paylaşmıştık. Üçü ağır olmak üzere on yaralı bilgisini de sizlere aktaralım. Görüntüler de şu anda ekranlarınıza geliyor. Kaza anına ilişkin görüntüleri birazdan izleyeceksiniz. İstanbul Sefaköy'de Beylikdüzü'ne ilerlemekte olan bir metrobüs kontrolden çıkarak hemen yanından geçmekte olan metrobüse çarpıyor. Çarpışma anları şu anda ekranlarınıza geliyor. Bu çarpışmanın şiddetiyle de Beylikdüzü yönünde ilerleyen metrobüsün bariyerlere çarparak durduğunu görüyorsunuz sevgili izleyiciler. E, ve e, hemen yanındaki metrobüsün ve tabii ki kendisinin de e, büyük hasar aldığını da görüyorsunuz. E, camlar kırılıyor. Bu arada e, üçü ağır olmak üzere on yaralı bilgisi de e, var. E, bunu da size aktarmış olalım. Tabii ki e, iki yönde de seferlerin durdurulduğu bilgisini de sizlere e, aktarmış olalım sevgili izleyiciler. Sabah saatlerinde özellikle iş yoğunluğunun olduğu saatlerde yaşanan bir e, metrobüs kazası. Üçü ağır, on yaralı var. İstanbul Küçükçekmece'de meydana geldi. İşte bir kez daha ekranlarınıza geliyor o çarpışma anı. Görüyorsunuz hızla ilerleyen bir metrobüs, Beylikdüzü'ne ilerleyen, e, yanından geçmekte olan metrobüse çarpıyor. Kontrolden çıktıktan sonra da ancak bariyerlere çarparak durabiliyor sevgili izleyiciler. E, bu kaza neticesinde de e, yaralılar var. Bunlardan üçünün ağır olduğu bilgisi de var. Umarız en kısa zamanda e, müdahale neticesinde sağlıklarına kavuşurlar. E, Sefaköy mevkiinde kontrolden çıkıyor. Olayın yaşandığı nokta tam da e, Sefaköy durağına yakın olan bir nokta sevgili izleyiciler.